Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda semiz otu yemeği yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir tutam semizotum var. Bahçemden toparladım yine. Burada yarım çay bardağı zeytinyağım var. Burada bir orta boy kuru soğanım var. 2 tane küçük domatesim var. Burada 1 yemek kaşığı kırmızı toz biberim, 1 çay kaşığı tuzum, 2 diş sarımsağım var arkadaşlar. Öncelikle ben zeytinyağımı hemen tavama koyuyorum. Ve yağı aksın, bardağımı kapatıyorum buraya. Daha sonra soğanımı, sarımsaklarımı ince ince kıyıp zeytinyağımda biraz kavuracağım. Daha sonra domateslerimi ilave edeceğim. Arkadaşlar soğanımı doğradım. İnce ince kıydım. Sarımsağımı da kıydım. Şimdi bunları ocağıma alıp biraz kavuracağım. Arkadaşlar soğanım da gördüğünüz gibi pembeleşti. Şimdi ben domatesini ilave ediyorum. Biraz domatesini kavuracağım. Arkadaşlar biraz da domatesiyle beraber kavurdum. Şimdi ben bunun kırmızı toz biberini ilave etmek istiyorum. Kırmızı toz biberini en son ilave edin arkadaşlar. Biberiniz yanmasın. Şöyle bir çevireceğim biraz. Biraz kavurdum, yeterli. Şimdi de semizotunu ilave ediyorum. Biraz da bunu kavuracağım arkadaşlar. Semizotumuz tamamen doğal arkadaşlar. Çok faydalı biliyorsunuz. Kendi bahçemden kopardım. Ayrıca semizotunun birçok salatası da var. Sarımsak soslu turşusunu da yaptım. O da çok güzel oluyor.
Salatasını da yaptım. Cacığını da yaptım. Cacığını sarımsaklı yapabilirsiniz. Bu arada sarımsak sosu nedir diye bilmeyeniniz varsa ben sarımsak sosunu da hazırladım. Videosunu çektim. Sarımsak sosu videomda var. Kanalımı ararsanız onu da bulursunuz arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. Biraz bu şekilde kalması gerek ve kapağını kapatıyorum. Biraz bu şekilde kaldıracağım. Arkadaşlar bir fincanda benim pirincim var. Onu göstermeyi unuttum size. Şimdi onu da yıkayacağım. Onu da ilave edeceğim yemeğime. Arkadaşlar semizotlarım iyice eridi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan bir bardak, bir su bardağından bir parmak eksik su koyuyorum. Ve tuzunu ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar eğer domatesiniz yoksa bir tatlı kaşığı domates salçası koyabilirsiniz. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca da pirincini ilave edeceğim ki hemen zaten kaynadı. Su az olduğu için. Ve bir fincan pirincimi de yıkadım. Onu da ilave ediyorum. Bir karıştırıyorum. Pirincim pişince yemeğim hazır arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim de pişti. Şimdi ocağı kapattım, tezgahımı aldım ve hemen servis tabağımı, yemeğimi alıyorum. Şöyle çok da güzel görünüyor. Ben üstüne yoğurt dökerek servis yapacağım arkadaşlar. İsterseniz siz sarımsaklı da yapabilirsiniz. Ama şu anda yoğurt dökmüyorum. Çünkü yemeğim çok sıcak. Yoğurt dökersem yoğurdum ekşir. Biraz soğuyunca dökmek istiyorum. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.